Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir oyun videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi kaslarımla beraber karşınızdayım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar geçen Stumble Guys videosunda sizlere demiştim ki abi eğer videoyu beğenip kanala abone olursanız sizlerin hesabına gelip arkadaşlar dükkandaki teklifleri alacağım dedim. Ve bir tane takipçimiz de yoruma şöyle bir şey yazmış gençler. Abi ben oyunu yeni indirdim, hiç karakterim yok, bana elmas alır mısın? Videoyu beğenip kanala abone oldum yazmış. Ben de arkadaşlar öncelikle baktım kanala abone olup gerçekten videoyu beğenmiş mi diye, harbiden çocuk videoyu beğenip kanala abone olmuş arkadaşlar. Sonradan hesabını istedim arkadaşlar çocuktan, hesabını verdi. Görüyorsunuz ismi Metin Pro ve karakterlerine geldiğimiz zaman gerçekten gençler bu çocuk ilk defa bu oyunu indirmiş ve benden hesaba elmas yüklemi istiyor arkadaşlar. Tabii ki de ben takipçilerimi kırmayacağım için çocuğa buradan direkt arkadaşlar 1400 elmas alarak başlıyorum abi. Hadi bakalım. Vallahi arkadaşlar bu videoda da çekiliş yapıyorum. Bu videoyu beğenip kanala abone olanlara da tekrardan onların hesabına da elmas falan alacağım. Haberiniz olsun gençler. Gördüğünüz gibi çocuğa 1400 tane elmas alarak başladım. Arkadaşlar ona da şöyle güzel bir özel karakter çıkartırsak sevinirim. Ama öncelikle ücretsizlerini çevirelim bakalım abi ne çıkacak kanki bize. Kanki bize ücretsizden ne gelir arkadaşlar bakalım. Abi bir de bir şey değil mi? Buradan efsanevi geliyormuş. Yemin ediyorum çıldırırım gençler. Ne geldi abi? Nadir. Allah bir tane jeton geldi ya. Tamam güzel abi, bir tane jetonu severim. Hadi bir çevirme daha ücretsizden. Kankim verirsin bu sefer ya. Bugün gençler harbiden takipçim için elimden gelen her şeyi yapacağım. Çünkü takipçilerimi seviyorum arkadaşlar biliyorsunuz. Ve buradan ne geldi abi? 5 tane mücevher. Oo güzel. Vallahi çocuğun şu an hiç karakteri yok arkadaşlar. Ne çıkarsa çıksın çocuk sevinecek. O yüzden buradan arkadaşlar şu özel karakteri çıkarmak için bir 1100 elmas veriyorum abi. Ve yeni gelen özel karakteri bakalım takipçimin hesabını çıkartacak mıyım arkadaşlar? Ve nadir karakter güzel. Çocuğa bir tane civciv çıkardık gençler. Ya bu çarktan çıkan her şey çocuğun şansına arkadaşlar. Görüyorsunuz ne çıkıyorsa onun hesabına çıkacak abi. Biliyorsunuz gençler benim hesabımda zaten bayağı bir karakter var. O yüzden ben şu an takipçime mükemmel karakterler çıkartıyorum. Güzel. Vallahi şef de çıktı. İnşallah çocuk bunu görünce sevinir abi. Zaten bu videoyu şu an izliyordur. Ve yüzen adamı da çıkardık abi çocuğa. Gerçekten mükemmel. Hadi bakalım kankim ne geliyor ne geliyor ne geliyor dedim. Ve nadir geldi. La oğlum bu varmış bizde ya. Ulan oğlum zaten çocukta çok az karakter var. Oyuncum bak olmayanları var. Çıldırtma adamı ya. Boksör geldi gençler güzel. Vallahi boksörü de bayağı bir seviyorum arkadaşlar. Bence bayağı bir sevinecek ya. Ama çocuk dedi ki abi özel çıkartamasam bile en azından bir tane efsanevi çıkar dedi arkadaşlar. O yüzden ben bu çocuğa gerçekten çıkartırsam güzel olur dedim. Özel çıktı. Oha! Yeni özel karakteri hem dünkü videoda kendi hesabıma çıkardım ve bugün de takipçimi çıkardım arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Vallahi oğlum ne kadar mükemmel bir insanım ben ya. Oğlum çocuk bir tane efsanevi istiyordu. Vallahi özel çıkardım gençler. Ve gördüğünüz gibi özel karakter çıkartıyorum. Hatta 310 tane de elmas var. Arkadaşlar ben bu çocuğa tabii ki de Stumble Pass alacağım abi. 1200 elmas diyor. Hemen hızlı bir şekilde buradan dükkana geliyorum. Hatta buradan 34 liralık 650 jeton 1800 elmas bir tane de ücretsiz döndürme var abi. Bunu da alıyorum arkadaşlar. Bunu da alıyorum abi. Vallahi çocuk sevinsin. Yemin ederim arkadaşlar sizleri seviyorum. Bak o yüzden siz de videoyu beğenin, kanala abone olun.
Yorumlara da yazın, sizin de hesabınıza bunları alırım arkadaşlar. Vallahi şu özel teklif 165 lira var ya, bunu bile almak istiyorum çocuğa. Ama arkadaşlar özel karakter çıkardık. Bir tane ücretsiz çevirme geldi bize. Hemen çevirelim abi. Bu arada gençler böyle dükkana para yatırdığımız zaman günlük olarak size ücretsiz çevirme 3 tane birden de geliyor. Haberiniz olsun. Ve 150 mücevher, hayır be. Ulan ilk defa bir şey çıkacak dedim, çıkmadı. Polis çıktı arkadaşlar, güzel. Vallahi çocuğa polis çıkardım. Hemen gençler şöyle karakterlere gelmek istiyorum. Oğlum hesapta hiç karakter yoktu bakın gençler. Bayağı bir karakter çıkardık. Vallahi mükemmel oldu. Ve özel karakteri görüyorsunuz, harbiden güzel. O zaman arkadaşlar ne yapalım biliyorsunuz mu? Çocuğa tabii ki de efsane diye çıkartalım. Aa ama bir dakika dur. Önce Stumble Pass'te alalım bu çocuğa. Vallahi arkadaşlar sevinsin ya. Yemin ediyorum aldım. Gel bakalım abi. Vallahi bütün Stumble Pass'i de basacağım gençler. Bu çocuğun hesabını bugün maxlayabiliriz. Ama bir şey değil mi? Bir iki tane daha özel karakter çıkartabiliriz gençler buna. Gel kardeşim bir 30 daha bastım. Vallahi görüyorsunuz arkadaşlar ya, Hüseyin Mert takipçilerini sevmiyor diyorlar bir de. Ulan benim kadar takipçilerine değer veren biri var mı lan? Vallahi billahi arkadaşlar ya, yemin ediyorum şuraya bak ya. Çocuk daha sıfırdan hesap açmış. Benim videolarımı izlemeye başlamış. Abi senin sayende başladım falan filan. Ulan hesabını açar açmaz çocuğa görüyorsunuz değil mi? Ne kadar elmas alıyorum gençler ya. Vallahi yemin ediyorum bu kadar elması hayatınız boyunca kimse alamaz size. Neyse hadi bakalım. Gel kardeşim oğlum bitireceğiz, maxlayacağım. Gençler maxlayacağım Stumble Pass'ini çocuğun. Gel kanka bir 30 daha. Bir 30 daha verimiz. Oğlum bir şey diyeceğim. En sonunda şey vardı galiba. Özel karakter vardı arkadaşlar, Stumble Pass'i özel. Bir dakika abi onu görmem lazım. Eğer onu alırsam var ya çok fena bir şekilde sevinebilir gençler. Bir 30 daha bastım abi. Ve özel karakter, evet gençler. Bir tane daha özel karakter alıyorum çocuğa. Çocuk daha şu anda 0 kupada oğlum ya. Bakın arkadaşlar göstereyim. 0'a 0 abi. Harbiden oyunu açar açmaz direkt benim videomu izleyip yazmış. O yüzden gençler görüyorsunuz fullledik. Şimdi tek tek bütün Stumble Pass'i toplayacağız abi. Gel bakalım ve buradan destansı olarak boksör şey kanguruyu da aldık gençler. Gel bakalım kardeşim. Şimdi çarkları tek tek çeviriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım kankim. Güzel bir de efsanevi çıkarsa seviniriz. Çünkü bugün çocuğa hiç efsanevi çıkartamadık. Hadi kankim. Ne gelecek gençler? Ve. Oo, kulaklıklı kız geldi. Güzel. Olmayan sıra dışı. Gel bakalım kardeşim. Arkadaşlar video başında hesapta sadece iki tane karakter vardı. Video sonuna kadar bakalım toplamda kaç tane karakter de çıkaracağız. Onu da görmüş olacağız. Tamam mı abi? Bakalım yani bugün gerçekten çocuk ne kadar sevinecek onu da görmüş olacağız. Büyücü geldi lan, güzel. Tamam 50 tane elmas. Oğlum buradan da bayağı bir elmas gelecek ha. Yeni sevinme animasyonu aldım çocuğa ve yara rastgele görünüm gelsin bakalım kardeşim. Çeviriyoruz kankim, çeviriyoruz, çeviriyoruz, çeviriyoruz. Ve ne gelecek gençler bakalım. Ne gelecek kankim hadi ve ooo la oğlum bu olmasaydı ya. Vallahi dandik bir şey geldi arkadaşlar, sıradan geldi. Ama bir tane efsanevi çıksın artık ya. Vallahi bu çocuk hadi gidiyor kanka. Bak çıldırtmayın adamı. Benim hesapta bütün karakterler var zaten. O yüzden ben böyle artık takipçilerimin hesaplarını almak istiyorum gençler ya. Ben çıldırıyorum. Oo güzel geldi lan. Vallahi maskeli adam da geldi. Bayağı bir sevinci konu görünce. 50 tane elmas var, bunu aldım. 10 tane İstanbul jetonu ve tekrardan çarkı çevirmeye devam ediyoruz. Hadi bakalım kankim.
Ya arkadaşlar dediğim gibi iki tane özel bugün bu çocuğa çıkarmış olacağız. Hem de bir de efsanevi gelirse vallahi mükemmel olur abi. Sıra dışı geldi abi, güzel boksör adam. Oo güzel. Bir tane daha boksör geldi de gençler, o farklı bir boksördü. Ve hadi abi bir efsanevi istiyoruz artık, çıldırtma insanı ya. Vallahi gençler geliyor mu? Dur lan dur orada. Hayır yapma be, yapma be. Vallahi efsanevi sonunda kaybettik. Tamam sıkıntı değil abi. Gel bakalım buradan yeni şey, yeni animasyon alıyorum gençler. 50 tane elmas alıyorum. 10 tane jeton alıyorum. Ve buradan çevirmeyle tekrardan devam ediyoruz. Hadi bakalım çevir kardeşim. Vallahi arkadaşlar bugün bence bir 20-30 tane karakter çocuğun hesabını çıkarmış olacağız. Kendisi de bence bayağı bir sevinecek abi. Oo uzaylı geldi, güzel. Uzaylı benim en sevdiğim karakterlerden birisi gençler. Hadi bakalım çevirmeyle devam ediyoruz. Ve bu sefer ne gelecek kanki? Bu sefer, bu sefer, bu sefer efsanevi bir kere ver ona be ya. Aa geliyor geliyor geliyor, dur orada. Dur, hayır ya, hayır ya. Ulan bir efsanevi istiyoruz kardeşim ya. Tamam iki tane özel karakterimiz olacak ama kardeşim bir tane de şey versen ne olur ya. Gençler vallahi mükemmel bir şekilde topluyorum. Ve amacımız gerçekten bir iki tane de efsanevi çıkarmak çocuğa. Çünkü dedi ki abi dedi ben efsanevileri de çok seviyorum dedi gençler. O yüzden efsanevi çıkartarsak mükemmel olur dedim. Bu kimden? Aha bıyıklı bıyıklı adam geldi diyecektim. Adamın bıyığı yokmuş ya. Nasıl bir karaktersin oğlum ya? Nasıl bir adamsın? Adam dediğinin bıyığı olur gençler. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Bazıları bıyıklı oluyor, bazıları bıyıksız abi. Belli olmaz bu işler. Ve ne geldi? Oo, denizde yüzen adam geldi gençler. Biliyoruz bu adam denizlerde yüzüyor. Mükemmel bir adam. 10 tane buradan jeton alay animasyonunu aldım. Ve tekrardan çeviriyoruz çarkı. Hadi bakalım kankim. Artık arkadaşlar bir efsane bir gelme zamanı geldi değil mi? Bak iki tane özel bu videoda çıkartıyorum çocuğa. Ve bir tane daha, birkaç tane daha efsanevi çıkartalım. Hadi destansı. Oo. Bir şey değil mi? Çocuğun galiba ilk destansısını çıkardık. Bunları buradan alıyorum. Şurada bir tane daha çark var. Hadi bakalım kankim. Arkadaşlar bu arada azalıyor şeyimiz. Stumble Pass gitgide azalıyor. Bizim kesin bir efsanevi çıkarmamız lazım. Çıkmazsa ben yine para yükleyip çıkartacağım abi. Bugün gerçekten takipçimi bayağı bir sevindireceğim gençler. Gel abi tamam buradan bunu al. 50 tane elmas. Arkadaşlar ne kadar çok az kaldı abi. Tamam bunu buradan alıyorum. Nadir veya daha iyi. Hadi bakalım kankim. Artık geliyor musun dedik. Ve bir efsane istiyoruz senden. Çok fazla bir şey değil kankim. Kankim bir efsane. Aha geldi geldi, bu sefer geldi bu sefer. La bu sefer gelmiştin ama ya. Kanka vallahi ayıp ettin çak. Vallahi arkadaşlar tam gelmişti, bizi kandırdı. Tamam çevir kankim. Hadi bakalım bir çevirme daha. Belki şansımız bunda olur gençler. Ve bakalım ne gelecek aga. Çevir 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 dedim. Aha boksör mü geldi lan gene? Vallahi gele gele gene boksör geldi <laughs> gençler. Tamam güzel abi, sıkıntı yok. Buradan üzgün animasyonu alıyoruz ve destans veya daha iyi. Bak buradan gelme şansı yüksek. Gençler buradan bir özel karakter bile gelebilir abi.
Ama tabii ki de bir efsane gelsin. Dön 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 dön. Dur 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 dönme. Ya oğlum dönmeseydin be. Dönmeseydin be. Tamam, doktor doktor geldi arkadaşlar. Buradan nadir veya daha iyi tekrardan çeviriyoruz. Ve şimdi ikinci özelin hesabını alıyoruz arkadaşlar hazırsanız. Bunu çevirsin abi. Çevir çevir çevir. Dur lan Noel Baba güzel. Ya Noel Baba gelseydi keşke ya. Noel Baba'yı ben bayağı bir seviyordum arkadaşlar. Ve buradan özel karakterini alıyoruz çocuğa. Elinde alevli yumruklu gençler. Mükemmel bir özel karakter. Şimdi diğer boks yumruğu falan da aldık arkadaşlar. Oğlum çocuğun hesabına bayağı şey aldık la. Vallahi görüyoruz gençler, bayağı bir karakter çıkardık. İki tane özel karakter abi takipçimi çıkardım. Şimdi gençler ben efsanevi çıkarmak istediğim için abi bir 10 tane de buraya çevireceğim. Çünkü gerçekten en az bir tane efsanevimiz olsun gençler hesapta. Çocuk harbiden istiyordu abi efsaneviye. Ve gelir mi dedim. Ulan köpek balığı geldi ya. Hadi kanka Megalodon. Megalodon kardeşim seni istemiyorum. Bir tane efsanevi istiyorum. Hadi. Hadi bir efsanevi işte bu sonunda geldi be. Arkadaşlar sonunda hesaba hem sıradan karakter çıkardık, hem sıra dışı çıkardık, hem destansı çıkardık, hem efsanevi çıkardık, hem de özel karakter çıkardık abi. Bakalım bu 10 çevirmeden sonra bakacağız abi. Toplam kaç karakterimiz oldu? Gel abi tamam, Fox'umuz da geldi. Olmayan tilki karakter. Ve olmayan destanslar da tabii ki geliyor. Hırsız geldi, hırsız. Güzel. Hırsız tilki diyorum gençler ben bunu biliyorsunuz. Ve bu seferki çevreden bir efsanevi daha gelse güzel olur ya. Arkadaşlar bu arada çaktırmayın, ben yeni gelen efsaneviyi sevmedim. Ya az önce efsanevi geldi ya, çok güzel bir efsanevi değildi. Daha güzelleri var kardeşim. Oo, iskelet geldi, tamam. Hadi bakalım daha güzel efsaneviler var oyuncum. Bak en dandiğini verdin. Oo, Blue Demon. Blue Demon da geldi abi, güzel. Blue Demon mavi şeytan demek gençler. Ve Allah cezanı ya kankim, neyse arkadaşlar dur bakayım. Bir efsanevi daha bence gelecek abi, hissediyorum çünkü. Dön kanka dön oğlum, şuna dönseydin ya, şu adam çok güzeldi. Aslan da geldi gençler. Görüyorsunuz abi şimdi arkadaşlar karakterleri gelelim. Videonun başında bir tane karakter vardı. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 ve tam 38 tane karakter çıkardık çocuğa. Hem de 420 tane arkadaşlar ona jeton bıraktım. 460 tane de elmas bıraktım. Şimdi o zaman çocuğun hesabına da bir de birinci olursak gençler, gördüğünüz gibi hiç kupası yok. Hiç oyuna da girmemiş abi. Bununla beraber bir de birinci olursam var ya, bu video harbiden mükemmel olacak. Ve arkadaşlar ben kendime inanıyorum, %100 bu el birinci olacağım. Çünkü ben takipçilerim hesabında daha pro ve daha mükemmel oynarım kardeşim. Birinci oyun modu olarak ne gelecek kankim? Hadi güzel bir yer gelsin ve gençler dönemeçli yer geldi abi. Bowling topları geldi. Buradan tabii ki de efsane bir şekilde geçeceğiz. Ve bugün çocuğa hem böyle çıkardığımız özel karakterle beraber ilk defa biz oynamış olacağız. Hem de gençler ne yapacağız abi?
Mükemmel bir şekilde tabii ki çocuğun ilk birincini almak istiyorum. La geri ittirme bizi. Manyak top. Arkadaşlar dur, şuradan mükemmel geçmem lazım. Abicim geldim geldim, dur dur, hop hop hop. Metincim Metincim bak gerçekten sen videoyu benim kanala abone olduğun için bunların hepsini sana yaptım kardeşim. Şu anda da arkadaşlar hala hatırlatıyorum. Eğer ki videoyu benim kanala abone olmadıysanız videoyu beğenin, abone olun, sizleri de böyle alayım gençler. Ya oğlum bende para bol arkadaşlar. Bende para bitmez. Ben bütün takipçilerimi bile alabilirim yani. O kadar param var. Neyse dur, geldim geldim geldim. Hadi Hüseyin Mert buradan buraya zıpla güzel. Oğlum ben neredeyim? Allah aşağı düştüm. Metin Metin dur Metincim. Metincim bak arkadaşlar, Metin'in şeyi hesabıyla şey insanları da trolleyeceğim. Dur dur yumruk atacağım abi. Ama yumruğu biz almamışız ya. Ne yapıyoruz lan terbiyesizler. Arkadaşlar şurada bir troll vardı. Neyse troll yapsam mı lan? Yapmayacağım arkadaşlar. Hızlıca içeri girelim abi. Güzel bir şekilde ilk turu geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi kaybedenler yallah aşağı diyorum. Ve tek özel karakter şu an bende var arkadaşlar. Görüyorsunuz alevli yumruk. Samuray ninja. Alevli ninjayız arkadaşlar biz. Şimdi ikinci tura doğru devam ediyoruz kankim. Hadi bakalım gençler. Bugün gerçekten çocuğa ilk birinciliğini aldırmak istiyorum. İkinci oyun modu bu sefer ne gelecek dedim ve otobüs geldi gençler, otobüs. Tam da var ya benim yemin ediyorum en pro olduğum haritalardan bir tanesi. Tabii ki de arkadaşlar mükemmel bir şekilde geçeceğim ben burayı. Hadi bakalım 3 2 1 başladı. Zıplıyoruz kardeşim. Burada zıplayacağız gençler. Kardeşim şöyle bir eğlenir misiniz? Vallahi arkadaşlar yumruğu keşke alsaydım ya. Biz şeyden Stumble Pass'ten yumruk aldık ama yumruğu gerçekten almadık gençler. Yani kendimize kullandırmadık. Kullandırırsak şimdi bunları yumruğu vurur diyerek geçerdim. Hadi son bir kişi daha düşsün. Oha! Arkadaşlar çok güzel bir şekilde bayağı mükemmel bir şekilde geçiyoruz bu turda. Ve şimdi finale gitme zamanı abi. Vallahi bir şey değil mi? İkinci turda herkes manyak gibi öldü lan. Ama arkadaşlar harbiden biz mükemmel oynadık yani. Ve son final olarak bu sefer ne geliyor dedim. Araba yarışı geldi arkadaşlar. Şimdi var ya vites atacağım 5'e gireceğim E5'e. Vallahi arkadaşlar mükemmel bir şekilde birincilik geliyor. Hazır mısınız? Bak bu sefer çok mükemmel bir araba alacağım. Hadi Hüseyin Mert, herkes ben. Tekrardan diyoruz. O zaman bir dakika, bu şey takipçinin ismi neydi? Metin. Herkes Hüseyin Metin geldi sana ettim perti. <laughs> Arkadaşlar olmadı ya. Bir şeyler uydurdum ama olmadı. Dur abi dur dur dur. Buradan buraya gençler tamam. Kardeşim sen biraz geride kalır mısın? Sen biraz geride kal. Vallahi düştü gençler, en öndeyim. Dur dur, ilk birincilik gelecek çocuğa. Hadi bakalım Metin Pro. Metin Pro. Vallahi arkadaşlar en hızlı arabayı aldım. Arkamızdan alev falan çıkıyor görüyorsunuz. Bu da karakterin özelliği gençler, alevlerin gelmesi. Lan yeşil alayım. Allah vallahi yeşil aldım gençler. En öndeyim abi. Adamlar geride kaldı gençler. Adamlar geride kaldı. Hadi Metin Pro. Hadi Metin Pro, göstereceğiz proluğumuzu. Gençler en öndeyiz ve birincilik geliyor abi. Kimse gelemedi daha yanımıza. Uf güzel aldım güzel aldım. Allah şurayı çarpmasam iyiydi. Tamam kankim geliyoruz geliyoruz. Birincilik geliyor gençler. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Birincilik geliyor. Hem iki özel karakter çıkardım hem de ilk birinciliğini alacağım hesabını. Hayır. Adamlar geliyor. Bas. Bas kankim bas. Ve arkadaşlar mükemmel bir şekilde araba yarışında kazanıyorum. Çocuğunu hem abi ilk maçını kazanıyorum hem de ilk birinciliğini veriyorum. Görüyorsunuz gençler, alev yumruğumuza bayağı mükemmel bir şekilde seviniyor. Hesabın ilk kral tacını aldım arkadaşlar. İlk 30 kupasını da aldım. Gerçekten bu çocuk bence bayağı bir sevinecek. Yine efsane videomuzda sonuna geldik gençler. Önceki Stumble Guys videolarını izlemeyi unutmayın. Şurada 5200 elmas harcadım abi. 5200 elmas, o videoyu mutlaka izleyin. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay.